Herkese merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce hiç çekmediğim bir video içeriğiyle geldim. Bugün hakkımdaki varsayımlarınızı yanıtlayacağım. Öyle mi, değil mi? Onlar üzerine biraz konuşacağız. Böyle bir video. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz bir süre sonra tekrar böyle videolar gelmeye devam eder. O yüzden aşağıya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Başlayalım. Dün akşam Instagram'dan paylaştım. Instagram olduğu için artık. Önceden yoktu bilmeyenler için. <laughs> Artık Instagram olduğu için Instagram'dan da böyle içerikler yayınlayacağım. Yani takipçilerim bir günümü yönetiyor falan diye öyle video fikirleri de var aklımda. Dün akşam bir soru sordum. Hakkımdaki varsayımlarınızı alayım diye. Bazılarınız iltifat etmiş, çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum diyen çok insan var, çok takipçim var. Buradan da onlara özellikle teşekkür ederim. Onlar bir varsayım değil ama söylemek istemişler. Teşekkür ederim tekrar tekrar. Bir de böyle pozitif yorum yapanlar var. Negatif görmedim ama öyle düşünenler tabii ki vardır. Onu da biliyorum. Başlayalım. Varsayımlarınızı cevaplayayım. Hepinizinkine cevap veremedim. Yani o kadar uzun bir süre video süreme yetmez. O kadar çok mesaj vardı. Böyle aşağı yukarı genel olarak çok gelenleri, çok hani aynı şeyleri falan paylaşmaya, dikkat almaya çalıştım. Başlıyoruz. Umarım güzel olur. Size iyi seyirler. İlişkinizde daha çok sözü geçen kişi Burak abi değil de sensin bence. Yani sözü geçen şöyle, orta yolu buluyoruz arkadaşlar. Benim dediğim oldu, senin dediğin oldu gibi bir şey yok bizim ilişkimizde. Gerçekten de ikimizin istediği, yani bir olayda mesela o farklı düşünüyorsa, ben farklı düşünüyorsam illa orta yolu buluyoruz. İkimizin de okey diyebileceği bir yol. O yüzden de hani söz geçme gibi bir şey değil. Zaten mantıklıysa tamam olur, değilse hayır bunu yapma bence falan diye söylüyoruz. Sorun olmuyor. Hani söz geçen gibi de ağırlıklı olarak bir pay veremem. Eğer öyle bir şey varsa da %50 %50'dir diye tahmin ediyorum. Veya Burak 51'dir. <laughs> Ufak bir farkla. Bence sen kendini çok beğeniyorsun ama belli etmemeye çalışıyorsun. Şöyle bazen kendimi çok beğeniyorum, bazen hiç beğenmiyorum. Beğendiğim zamanlarda da bu ablam, annem, yani yanımdakiler, ailem falansa of ne oldum ben ya diyorum ama şaka. Onlar da biliyor şaka olduğunu, o yüzden beni kale almıyorlar <laughs> zaten. Asla böyle arkadaşlarımın yanında, onun yanında, bunun yanında ki beğenmediğim zamanlar da oluyor. Şey yapamam yani, işte of çok güzelim falan. Hani bunu ciddi ciddi sergileyen insanlar var yani. Kız bildiğin güzel veya çirkin olsun önemli değil, ne oldu önemli değil. Aşırı beğeniyor kendini ve böyle dünyada tekmiş gibi tavırlar sergiliyor. Hiç gelemeyeceğim şeyler. <laughs> Bence sen biraz fikirsizsin yani her şeyi çok düşünen, kafaya takan bir insan değilsin. Fikirsizsin.
Yok ya arkadaşlar, bazen bazı şeyleri öyle çok kafaya takıyorum ki yani o gece uyuyamıyorum mesela. Gerçekten takıyorum. Yani en takılmayacak şeyleri bile takabiliyorum. Çok takılacak şeyleri de böyle kolay atlatıyorum. Öyle değişik bir yapım var. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama öyle. Çok marka düşkünüsün. Bunu düşünen çok insan var bence. Ya şöyle, sevdiğim için Zara'dan çok giyiniyorum ve bütçem buna yeterli olduğu için, benim bütçeme uyduğu için Zara'yı çok tercih ediyorum. Ama ya marka düşkünlüğü de değil arkadaşlar. Bu işi yapan, influencer olan, YouTuber olan insanlar neler kullanıyor, ne ayakkabılar, ne çantalar alıyor. Ama ben niyeyse çok göze batıyorum kendi takipçilerim tarafından ki muhtemelen onlar da bir sürü yorum alıyordur. Ben sadece kendimi bildiğim için böyle söylüyorum. Ama marka düşkün değilim. Mesela bazen bir X bir şeye gideyim, yani mesela 20 liralık bir tişört olsun veya pazarda olsun. Çok böyle farklı şeyler bulup alıp onları kombinleyebiliyorum. O yüzden de hani marka, hayır ben asla pazardan giymem demiyorum. Güzelse, güzel bir parçaysa alıp onu kombinliyorum. Yani marka düşkünü müyüm değil miyim ama tercihim Zara. Buna siz karar verin. Bence çok iyi kalpli bir insansın. Bence de öyleyim. Yani çok kötü düşünmüyorum ya. Çevremdeki insanlar olsun veya düşman olduğum veya hani böyle ya nefret etmem gereken insana bile çok kötü düşünemiyorum ya. O da böyle düşünüyordur, o da böyle hissediyordur diye düşündüğüm çok zamanlar oluyor. Bence iyi kalpli olmak her zaman insana kazandırır. Ben bu düşüncedeyim. Bence sen çok influencer takip etmiyorsundur ve çoğunu saçma buluyorsundur. Hayır arkadaşlar. Çok yanlış. Çok influencer takip ediyorum ama aşırı derecede, yani herkesi takip ediyorum ve saçma da bulmuyorum açıkçası. Çoğunun da böyle güzel bir şekilde işlerini gayet iyi bir şekilde yaptıklarını düşünüyorum. O yüzden hani bunu okey <laughs> diyemem. Takip ediyorum. En takip edilmeyecek YouTuber'ları bile takip ediyorum. Bence sen sebze yemeklerini fazla sevmiyorsun. Hayır. Çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle çok seviyorum. Ben çok et yemiyorum. Bunu deyince de işte onu yiyorsun, bunu yiyorsun. Yani şöyle arkadaşlar. Vejetaryen değilim. Hiçbir et yemem demiyorum. Ama mesela köfte yiyebiliyorum. Kırmızı et yiyemiyorum. Kuzu eti, dana eti yiyemiyorum. Köfte yiyebiliyorum. Sosis yiyebiliyorum. Ama onun haricinde böyle yutulamayan yağlı etleri yiyemiyorum. O yüzden de tavuk yiyebiliyorum. O yüzden de sebze yemeklerini daha çok tercih ediyorum. Burak da benim tam tersim. Aşırı derecede eti seviyor. Et bağımlısı, her gün olsa yer. Orta yolu bulmaya çalışıyorum. Ona et yapıyorum. Kendime sebze yapıyorum.
Bence sen İstanbul'da yaşamak istersin. Yaşamak istemem arkadaşlar. Soma'dan başka bir yerde yaşamak isteseydim, yani yaşıyor olsaydım, bir seçeneğim olsaydı tabii ki İzmir'i seçerdim ama İstanbul'u istemiyorum. Çünkü İstanbul bana çok fazla büyük, çok fazla karışık, çok fazla yoğun ve çok fazla böyle risk olan bir yer gibi geliyor. O yüzden de İstanbul'da yaşamak istemiyorum. Çünkü İstanbul'a gidiyoruz zaten. Bence sen hep sınıfın popüler kızıydın. Bence de öyleydim. <laughs> Şimdi bu videoyu lise arkadaşlarım izliyorsa veya ilkokul, yani değildin de diyemezler. Öyleydim. En popüler falan diyebilirim. Öyleydim. Okulda da öyleydim. <laughs> Övüyormuşum gibi hissediyorum ama doğruyu söylemem gerekirse öyleydim yani, ne diyeyim. Bence sen kayınvalidenin aldığı tapırları görünce bir oh çekmişsin. <laughs> Yok arkadaşlar, yani Sevgi annemin aldığı tapırları uzun zamandır biliyorum zaten. Tapır sattığını da biliyorum ama hani kullanmadığım için ne kadar gerekli, ne kadar lazım, ne kadar kullanışlı bir şey olduğunu bilmiyordum. Kendi annem de kullanıyordu. Ama hani görüntüleri benim için önemliydi. Estetik duruyorlardı. Düzenleyici olmaları falan filan, böyle tencereleri falan da çok şık. Gördüğümde evet iyi ki var dedim yani. Bence sen çok kıskançsın. Yani lise zamanında, üniversite zamanında bayağı kıskançtım. Ama böyle nişanlandıktan sonra, evlendikten sonra onu bir tık kırdım gibi hissediyorum. Ya da böyle artık kıskanacak çok bir etken yok çevremizde, bilmiyorum. Burak da ben de aynı şekilde daha normaliz. Zaten çok kıskançlıktan dolayı kavga çıkmıyor. Kıskanacağımız bir şeyler olmuyor. O yüzden de çok kıskancım diyemem. Ama kıskancım. Abla bence sen insanlara karşı kolay kin beslemeyen, uyumlu ve affedici birisin. Evet, gerçekten de uyumluyum. Bunu ilk benimle tanışan insanlar da öyle söylüyor. Hani dışarıdan ne kadar soğuk gözüküyorsun, aslında hiç öyle değil misin diyenler de çok var. Sizler için de öyle diyor olabilirler. Hani böyle biraz tipiniz iyiyse, biraz böyle giyiminiz falan bence farklıysa, havalı duruyorsanız direkt sizi iyi, soğuk, kendini beğenmiş falan diye dışarıdan görüyor olabilirler. Ben hiç öyle görmüyorum. Tanımak lazım. Tanıdıklarında da zaten nasıl biri olduğumuzu gayet iyi anlarlar diye düşünüyorum. Sen kesin sigara içiyorsun. İçmedim. Hayatım boyunca hiç sigara içmedim. İçiyorum, kullanıyorum diye düşünüyorlardı. Buradan da sesleneyim hocam, hiç içmedim. <laughs> İçsem şu an söylerdim. Bütün arkadaşlarım, çevremdeki herkes içiyor ama ben kullanmıyorum. Dışarıdan birazcık egoist gözüküyorsun ama o videoları izleyince asla öyle değilsin. İşte az önce bahsettiğim konu. Dışarıdan egoist gözüküyor olabilirim. Ama evet ya, ben böyle yani arkadaş çevremde de sevmediğim tiptir benim. Yani sürekli işte kendini beğenen, kendinden bahseden veya yanındaki insanlara soğuk davranan öyle insanlarla hiçbir zaman iyi anlaşamam. Bana çok soğuk gelirler.
Öyleler. Herkese bence öyle gelirler. Onlar için normaldir. Belki onların tamamen davranışları bu yani. Bu şekildeler ama benim anlaşabileceğim insan tipi değiller. Ben her zaman sıcakkanlıyım. Asansörde, yolda gördüğüm bir insana bile tebessüm ederim. Günaydın, merhaba diyebilirim. Bence böyle olmalı. Yani ben böyleyim. Bence sen aslında Soma'da yaşamak istemiyorsun. Ya Soma'da yaşamak istemiyor değil. Soma'da yaşıyorum. Bütün çevrem burada, ailem burada. Ve İzmir'e yakın, çoğu yere yakın, gideceğimiz, gittiğimiz çoğu yere, sevdiğimiz çoğu yerlere yakın. O yüzden de Soma'da yaşamaktan memnunum. Soma'dan taşınamayız. Çünkü Burak'ın işi burada. Ticaret yapıyor ve işi burada. O yüzden hani sürekli taşınmayı düşünüyor musunuz diye soran da çok oluyor. O yüzden bunu söylüyorum. Bence sen çok anlayışlı bir insansın. Bence sen bir dakika. 3 tane sormuş, tek tek gideyim. Bence sen çok anlayışlı bir insansın. Şöyle anlayışlıyım ama şöyle bir huyum var benim de sevmediğim. Mesela bir insan yanlış yaptı ve ya benim böyle kaldıramayacağım noktalarım var hayatta. Yani kırmızı çizgi denilen çizgilerim var. Birileri yanlış yaptı. Onu böyle siliyorum ve onu sildiğimi ona gösteriyorum. Ya anlayışlı değilim. Bana yanlış gelen şeyi mesela başkasına doğru gelmesini de anlamıyorum. Mesela belli başlı yanlışlar vardır ya. Diyelim ki aldatma, diyelim ki yalan söyleme. Bunlar bana yanlış geliyor ya, yanımdaki mesela Burak'a da yanlış gelmeli. Buna okey dememeli veya bunu yapan insana normal davranmamalı. Ben böyleyim. O insanlara direkt böyle çizgimi belli ediyorum. Duvar örüyorum. Bu biraz kötü denebilecek bir huy bence. Özellik ama gerçekten değiştiremiyorum bunu. Gerçekten değiştiremiyorum. Bundan dolayı lisede olsun, üniversitede olsun çok arkadaşım kaybettim ama ben böyleyim. Benim doğrularımla, bence benim doğrularım çoğu insana göre doğru zaten. O yüzden böyle bu şekilde devam ediyorum. Ne kadar istemesem de. Bence sen kombinlerini tamamladıktan sonra Burak abiye nasıl olmuş diye sormazsın. Sormuyorum. Sormuyorum ya nasıl olmuş diye. Çünkü ben kombini yapmadan önce kafamda zaten tasarlıyorum. Bu kombini yapacağım, böyle olacak, böyle olacak diye. O yüzden de Burak'a nasıl olmuş diye sormuyorum. Yani kötü olmuş dediği zamanlar o zaten hani nasıl olmuş diye sormuyorum. İyi olduğunu ve güzel olduğunda. Ama uymadığında o kendisi söylüyor zaten. Bununla bunu giyme bence, bunlar olmamış diyor. Ben de evet bakıyorum, öyleyse gerçekten benim de içime sinmediyse değiştiriyorum. Bence sen hemen çocuk yapmazsın. Bence de yapmam. Bence de yapmamalıyım. <laughs> Ama Burak çok istiyor. Gerçekten çocuk bağımlısı yani. Ve bunda başından beri böyle hani çocuk mu yapsak diye bana birkaç kez <laughs> şey yaptı. Birkaç kez değil hatta daha fazla. Ama ben şu an düşünmüyorum. İlerisi için ne olur bilmiyorum. Bazen fikrim çok değişiyor. Bazen çok çocuk canlısı oluyorum. Yani çocuklarımı ben de çok seviyorum. Sadece şu an o sorumluluğu kendimde hissetmiyorum. Ama tabii ki bir çocuğum olsun isterim. Hemen değil ama.
Sen kesin çok güzel yemek yapıyorsundur var ya. Şöyle arkadaşlar, yapıyorum. Bunu ben üniversitedeyken anlamamıştım yemek yapabildiğimi. O zaman da yapıyordum ama malzemelerden mi, neyden bilmiyorum. Yemekten mi, sebzeden mi? İzmir'de çok böyle buradan mesela pazardan alışveriş yapıyoruz. Çok taze şeyler bulamıyordum. Markette ne bulduysak onu yapıyordum. Burak o zaman da yemeklerimi yiyordu ve şu anki gibi beğenmiyordu. Şu an böyle evlendiğimiz ilk gün işte ben taze fasulye yaptım, ıspanak yaptım falan. Burak o kadar beğendi ki tarifi nereden aldın? Annemin yemekleriyle aynı, çok güzel olmuş falan. Gerçekten hani ben diyor yemek konusunda çok hassasım ama gerçekten çok güzel oluyor diyor. Ve şu ana kadar çok şükür yaptığım hiçbir yemeği beğenmemezlik yapmadı. Hepsini böyle bayıla bayıla yedi. Ben de dedim ki demek ki gerçekten güzel yemek yapıyorum. Ben de gerçekten beğeniyorum. Böyle. O yüzden güzel yemek yapıyor olabilirim. Bence sen ilişkide daha çok seviyorsundur. Bunu bilemeyiz ya. Bunu gerçekten <laughs> bilemeyiz yani. Ben mi daha çok seviyorum, Burak mı? Evet ben çok seviyorum ama Burak'ın da sevgisini bilemem hiçbir zaman. O yüzden buna karar <laughs> veremem. Bence sen titizsin, dağınıklığa gelemiyorsun. Şöyle evet titizim. Yani annemin evindeyken değildim. Değildim derken annem temizlediği için titiz olduğumu göremiyordum. Titiz olup olmadığımı bilmiyordum. <laughs> Ama kendi evime geldikten sonra gerçekten böyle yere bir saçım düştüğünde hemen süpürgeyi çalıştırıyorum. Böyle toz konusunda çok hassasım. Evim hep temiz olsun istiyorum. Dağınıklığa geliyorum. Yani arkadaşlarımız geliyor, evde alıyor falan filan. O sıra öyle. Sonra gittiklerinde topluyorum. O yüzden de hani dağınıklığa gelemezsin değil ama titizim. Bence sen küçükken şımarık bir çocuktun. Evet, maalesef şımarıktım arkadaşlar ve hani gerçekten de böyle deli gibi şımarıktım. Her şeye ağlıyordum. Sürekli istediğim olsun istiyordum. Ve ablamla aramızda çok az yaş farkı vardı. Yani 2,5 falan. Ablamı hiçbir arkadaşına göndermiyordum. Hepsine ben de gideceğim ve bu bahsettiğim böyle ortaokula kadar falan yani. Arkasından koşardım. Annemle çarşıya çıksak kadını bıktırırdım yani her şeyden istiyorum diye, bir de ağlardım saatlerce, asla susmazdım. O yüzden çocuğum olursa bana benzeyecek diye çok korkuyorum. Burak çok sakinmiş ama ben hatırlıyorum çünkü hatırlayabileceğim yaşa kadar şımarık ve fena bir çocuktum. Huysuz bir çocuktum ya. Sürekli ağlardım. Sürekli her şeyi alalım isterdim. Hala öyleyim. <laughs> Sadece ağlamıyorum. O değişti. Ama kötü yani. Çocuğum bana benzemesin. Bence sen Zara'da çalışıp maaşı kıyafetle ödemelerini kabul edersin. <laughs> Ederim. Bayağı kıyafet vereceklerse ederim. Zaten çok korkarım. Yani Zara'da çalışıyor olsam muhtemelen yeni gelen her ürünü almak isteyeceğim ve maaşı gerçekten orada bana verseler de orada bitirirdim zaten. Ay sonunda geri verirdim. İyi ki çalışmıyorum.
Sen kesin vücudunu çok beğeniyorsundur. Yani böyle beğeniyorum, hani çok değil, aşırı değil ama çok memnunum vücudumdan. Hani beğenmediğim bir yerim yok vücudumda, Allah'a şükür. Zaten sağlıklı olduğum için çok şükür. Elim, ayağım sağlıklı olduğum için çok şükür yani. Buna şükür etmemiz lazım. Beğenmiyorsak da spordur, diyettir, ufak şeylerle düzeltebiliriz bence. Bence sen aynaya bakmadan bir gün geçiremezsin. Evet ya. Geçiremem herhalde. Benim bakmam lazım. Göz pınarıma bakmam lazım, kaşıma bakmam lazım, dudağıma, yemek yedikten sonra dişime bir şey var mı diye çok korkarım öyle şeylerden. <laughs> O yüzden şu an dişimde bir şey varmış falan. <laughs> Ama yani bakmam lazım. O yüzden geçiremem. Survivor'da mesela ben orada zaten kahrolurum, biterim. Mutsuzluk, kavga, dövüş. Hiç saç baş kavga etmedin. Yanlış. Ettim arkadaşlar. Lisedeyken vallahi ettim. Etmez olaydım. Kızla kavga ediyorum. <laughs> Allah'ım şaka gibi. Ama bizim zamanımızda bizim grup zaten herkes bir yerde kavga ederdi. Yani öyle belalı bir arkadaş grubum da vardı. <laughs> Buradan izliyorlarsa zaten hepsi kendilerini çok iyi biliyorlar. <laughs> Sonra kavga ettim ve böyle bir park gibi yerde kızı yani ama dövdüm. Yani bence dövdüm. Yanımda bir erkek arkadaşım falan vardı. Erkek arkadaşım değil, sınıftan çok yakın bir arkadaşım. Dedi ki sen nasıl bir dövdün bu kızı? Nasıl dövdün? Yani bu nasıl bir vurmaktır? Hiç böyle bir kız değildin dedi. Ama biz de ablamla çok kavga ettiğimiz için oradan zaten ben tecrübeliyim. <laughs> Kızı kavga ettik böyle, kızla saç başayız böyle. Ben artık kız yerde kafamı bir kaldırdım, Burak. Burak'la da o sırada ayrıyız. Eve gittim ve Burak bana mesaj attı. Yani mesaj atma sebebi de oldu diyebiliriz. Hani iyi misin? Ne yaptın sen? <laughs> Hayırdır dedi. Öyle. Yani kavga ettiğimin sonunda olan, sonrasında gelen tek güzel şey Burak'ın mesaj atmasıydı. Konuşmamıza sebep oldu. Böyle ama hiç hatırlamak istemediğim şey. Sakın etmeyin, yapmayın. O ortamdan uzaklaşın. Böyle arkadaşlar, bu kadardı. Aşağı yukarı bayağı bir varsayım cevaplamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir de şey videosu çekmek istiyorum. Lise anılarımı anlatıyorum diye lise arkadaşlarımla çekebileceğim anılar. Fena anılar var. Ne kadarını anlatabilirim bilmiyorum ama güzel hatıralar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada da güzel bir çekiliş var. Bu videoyu izlerken siz izlediğinizde hala o çekiliş orada oluyor olacak. Çekiliş devam ediyor olacak. O yüzden çekilişe katılmayı unutmayın. Sık sık çekilişler yapıyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip edin. Bunlardan haberdar olmak için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.